Pazar gününden herkese mutlu sabahlar sevgili dostlar. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrindeyiz. Ay ve Kiron arasında zorlayıcı bir atmosferle güne başladığımızın bir kere farkında olalım. Özellikle Uranyen prensipte e, göksel kardinale baktığımda hani e, Kiron'un oluşturduğu kardinale Pandora'nın da eşlik ediyor olması acı tatlı sürprizlere, nahoş sürprizlere de bu dolunay içinde enerjisinde açık olduğumuzu gösteriyor sevgili dostlar. Evet, Ay ve Uranüs üçgeni de var. Daha böyle sürpriz gelişmelere açık olabileceğimiz bir zamandayız ama unutmayın bu sürprizler acı tatlı nahoş şekilde de hayatımıza gelebilir. Birazcık canımızı yakacak durumda da olabilir. Özellikle sağlık konularına da fazlasıyla dikkat çeken bir zamanda olduğumuzun farkında olalım. Dolunay enerjisindeyiz, çok gerginiz. Hani böyle her iki tarafta enerjimizin çekildiği hem psikolojik hem fizyolojik olarak çok etki altında olduğumuz bir zamandayız. Bugün hayatımızda dolunay enerjisi çok daha fazlasıyla bir şeyleri görüyoruz. Zaten Plüto enerjisi, Plütonik'te bir dolunaydan bahsediyoruz. Değişim, dönüşümün o zaman hayatımızda kaçınılmaz olabileceği bir dönem. İşin içinde Oğlak varsa sevgili dostlar, hayatımızdaki böyle biraz daha fantezi kısmını geçip gerçeklerle yüzleşebileceğimiz, birçoğumuzun hayatında da belki acı reçetelerin işleyebileceği bir zamandayız. on dört yirmi altı kısacık bir müddet, on ve on dört kırk iki arasında ay boşlukta, daha sonrasında ay Kova burcuna geçiyor sevgili dostlar ve fazlasıyla demek ki gözümüzü toplumsal ve kitlesel olaylara çevirirken çok derinlerimizde hani farkındalıklarımızın artabileceği, Uranüs efektini de derinlere kadar elimizde hissedebileceğimiz bir yirmi iki Temmuz haftasına başlangıç yaptığımızın farkında olalım ve lütfen kibirden uzak durmaya da, egodan, benim için doğru olan her yol mübahtır anlayışından öyle şiddetli bir enerji varken gök kubbede uzak durmak kesinlikle şart olacaktır. Farkındalıklarımızı arttırmamız gereken, adeta böyle her birimizin acı reçeteler eşliğinde uyanışına sebep olacak bir dönemde olabiliriz bireysel olarak hayatlarımızda. Evet, yirmi iki Temmuz haftasının bizleri daha detaylı gün gün nasıl etkilediğini merak ediyorsanız TugbaSunAkademi YouTube sayfamızdaki bu haftaya özel paylaştığımız videomuzu dinleyebilirsiniz. Herkese güzel bir gün geçirmesi dileklerimi sunuyorum.